Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün Valorant dereceli KAY/O oynayacağız. İlk defa oynayacağım. Hiç oynamadım, hiç maça girmedim. Bakalım nasıl olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim.
Bitirelim şu işi.
Bunlar düşman bile değil. İçlerinden
Evet, KAY/O aldığımıza göre vallahi hiç kullanmadım ama şu flash, şu bomba galiba. Flash alsam, iki tane alsam olmuyor. Flash'ı tek alsam, bunu alsam.
Hi.
Hmm.
Hi Ben, how are you?
Klasikle mi oynasak ki acaba?
I'm niggers.
He not nigga.
Ya da Bunu alayım.
He bad boy.
Bir flash. Böyle devam edelim. Sova'yı aldım.
Okay.
Ama Raze alamadım. Raze duvar arkası vurdu beni.
Son otuz saniye.
Hoşça kal.
Eğlence bitti. Dolduruyorum.
Bir de seviyorum dedi.
Gölge çıkıyor.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Flash bombası.
Beni öldürecektin ha?
Güzel flash atmıştın ama.
Spike yerleştirildi.
Flash bombası.
Arkamızdaymış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamızdaymış, arkadan gelmiş. Bir de Vandal almışlar. Yememiş içmemiş Vandal almışlar herhalde.
Düşman düştü.
Nice. Sis arkasından aldım, güzel.
K O.
Ayakta kalan son oyuncu.
Okay, no problem.
Arkalamıştım ama ne yapayım abi onunla da. Evet arkadaşlar, KAY/O nasıl bir karakter? Aslında KAY/O bir robot. Evet, bunu duyduğunuzda şaşırdığınızı biliyorum, evet.
Ne kadar komik.
Gömdük. A'da biri var.
Yapma be. yetmiş sekiz vurmuşum. Nasıl vuramadım ben onu ya?
Baskılıyorum. Baskılandı.
Bir de seviyorum dedi. Oo, Raze'e ne koydum be.
Spike A'da düştü.
Spike almaya gelsene.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi vurmuşum ama öldürememişim ya. Nereye geliyorsun bebeğim?
Abi bu Vandal'la kaç defa diyorum şey yapmayayım diye.
Ayakta kalan son
Taramayayım diye. Tarıyorum ya. Hop.
İndirildi.
Alındı. Vurdum bir tane. Hadi be, ikinciyi de vursam alacaktım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıç. Gel bir de suratıma sıç.
Ya bıraksana ya. Şansına tüküreyim ya. Ben buradan sokmam gençler. Sıkıntı yapmayın. Yeter ki siz midi tutun.
Bir düşman kaldı.
Engel kaldırıldı.
Nice, good.
Killjoy'u aldım.
Sorry, but good. That's why, that's why.
Ve Sage'i de
İşte bu kadar.
Very good, bro.
aldım.
Very good.
Beyler, ağalar, İstanbul ne tarafta?
Burası.
<laughs> Sen beni inceliyor.
Yük kalmadı. Parla.
Taşıyıcı öldürüldü.
Allah belanızı versin be.
Abi skill'leri çok pahalı ya.
Echo guys.
Baskılıyorum. Düşman baskılandı.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Flash bombası.
Taksi lazımdır abi.
Direnme.
Ne yapıyorsun lan? Jet'e bak nasıl uçtu üstümüze.
Yük kalmadı.
Burası.
Kaçış yok.
Hedef harcandı.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Last here.
Burası.
Flash bombası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ortadan kalktı. Parla. Temizlendi.
Çekilin yolumdan.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu.
A'da düşman var.
Flash bombası. Parla.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Ne oldu lan?
Minus one hundred.
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Dikkat dikkat.
City, city.
Ayakta kalan son oyuncu.
I fuck your mom.
Tek tabanca.
Good game is.
Savunucular kazandı.
I fuck your mom.
Evet arkadaşlar, bugün Valorant dereceli modda KAY O oynadık. Daha doğrusu oynamaya çalıştık. Benim hoşuma gitmedi arkadaşlar KAY O.
Skill'lerini pek sevmedim. Yani bundan sonraki zamanlarda KAY/O oynar mıyım? Belki deneme amaçlı birkaç maç daha atabilirim ama devamlı olarak alabileceğim bir karakter değil. Ben sevmedim skill'lerini. Yani bana göre bir karakter değil. Belki hani değişiklik olsun diye ara ara bazı maçlarda KAY/O oynayabilirim. Benim hoşuma gitti oyun. İnşallah izlerken sizin de hoşunuza gider video. Şimdiden izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.